Bugün normalde Poco X üç Pro'nun inceleme videosu kanalda olacaktı ama tam kurgunun ortasında zil çaldı ve Çin'den beklediğim çok önemli bir kargo elime ulaştı. O da Xiaomi'nin yeni Mi Band üyesi Mi Band altı. Bu videoda ben de daha kutusundan çıkartmadım. Beraber kutusundan çıkartacağız. Cihazın sunduğu yeni özelliklere beraber yakından bakacağız. Bu arada ürünün incelemesini tamamladıktan sonra, yani birkaç hafta sonra bu modeli sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Ee, onun için de sadece YouTube kanalıma abone olup bu videonun altına size ulaşabileceğim bir e-mail veya sosyal medya adresiyle yorum bırakmanız yeterli olacak. İsterseniz sözü hiç uzatmayayım ve Mi altının kutusunu beraber açıp cihaza yakından bakalım. Kutuya baktığımızda aslında alıştığımız Mi Band serilerinin kutularına benziyor. Hemen aşağıda yeni model olduğu için altı rakamını, üst tarafta da büyüyen ekranıyla dikkat çeken Xiaomi Mi Band altıyı görüyoruz. Yan taraflarda aslında öne çıkan özellikleri yazmışlar ama bana Çin'den geldiği için arkadaşlar görebileceğiniz gibi Çince. O nedenle bunları şimdi çeviremeyeceğim. Hemen kutumuzu açalım. Kutu içeriğimizden tabii ki ilk olarak Xiaomi Mi Band altı çıkıyor. Burada görebileceğiniz gibi arkadaşlar önemli derecede büyümüş, yine AMOLED tabanlı bir panel kullanan e, ekran bizi karşılıyor. Ta, e, akıllı bilekliğin en büyük zaten geliştirmelerinden biri bu. Şöyle bir çevirerek şöyle arkasını da göstereyim. Aslında hani genel tasarım hatları ekran boyutu dışında e, bizim alıştığımız işte Mi Band beşe, dörde oldukça benzeyen bir yapıda. Ben şimdi zaten eşleştirip menülerde gezeceğiz ama onun öncesinde bir de şarj aletini göstereyim. Bizim Mi Band beş ile tanıştığımız şu şekilde manyetikli bir şekilde hemen şöyle şuradaki, tabi düz yapmanız lazım bunu. Ha. Şöyle oturttuğunuzda arkadaşlar böyle oturan ve diğer ucu da tabii ki U S B Type A olan şarj aleti çıkıyor. Şimdi bileklik Çince açıldı. İnşallah bağladıktan sonra İngilizceye dönecek diye tahmin ediyorum. Henüz Türkçe dil desteğinin olmaması lazım. Ben hemen bir eşleştireyim, daha sonra Mi Band beşin menülerine ve dörde göre beşe göre altıncı model bize nasıl yenilikler sunuyor ona bakalım. Evet, görebileceğiniz gibi ilk eşleşmeyi sağladım ve akıllı bilekliği uygulama üzerinden dilini de İngilizce yaparak açtım. Şimdi birincisi arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz önce söylediğim gibi en büyük geliştirme ekran boyutunun ve ekran kas oranının bununla beraber arttırılması. Biz Mi Band beş modelinde bir nokta bir inçlik bir ekran görürken Mi Band altıya geçtiğimizde bir nokta elli altı inçlik önemli derecede bir büyüme ve bu sayede böyle karşıdan ekrana baktığınızda çok daha güzel görünen bir ön yüzle karşı karşıyayız. Bununla beraber ekran çözünürlüğü yüz elli iki çarpı üç yüz altmış ve dediğim gibi AMOLED bir panel kullanıyor. Hemen şimdi isterseniz Şöyle menüler arasında geçiş yapalım. Burada status bölümünde tabii şu anda hiç hareket etmediğim için bir şey görünmüyor ama günde kaç adım atmışsınız, ne kadar kalori yakmışsınız gibi verileri burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arada birazdan uygulama tarafına da geçiş yapacağız. Şöyle yaparsam aynen. Burada P A I skoru var. Ben bu P A I skorunu size Amazfit modellerinde de e, söylemiştim arkadaşlar. E, sizin gün içerisinde hem spor yaparken hem normal şartlarda kalp atış hızınıza göre oluşturulmuş bir skor. Eğer sağlığınızı kalp atış tarafında takip ediyorsanız e, buradan bakabiliyorsunuz. Şöyle hemen geri döneyim. Burada kalp atış hızı özelliği var. Bu zaten uzun zamandır yer alan bir özellik. yedi yirmi dört kalp atış hızınızı takip edebiliyor ve bunu hem akıllı bileklik üzerinden hem de uygulama üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Yeni özelliklerden biri S P O iki, yani kandaki oksijen miktarını ölçebilme özelliği. Bu da biliyorsunuz ki son dönemde pek çok akıllı bileklikte yer alan bir özellik. Burada, e, dilediğiniz zaman girerek kandaki oksijen miktarınızı ölçebiliyorsunuz. Hemen alt tarafta bildirimler bölümü var. Burada yine uygulama üzerinden ayarladığınız WhatsApp, Twitter vesaire gibi gelen bildirimleri akıllı telefonunuza bakmaya gerek kalmadan direkt bildirim üzerinde görüntüleyebiliyorsunuz. Mi Band altının bir diğer önemli özelliklerinden biri spor modlarının geliştirilmesi arkadaşlar. Burada, e, bildiğim kadarıyla toplamda on beş adet yeni, e, spor modu var. Hemen bakalım. E, dışarıda koşu, koşu bandı, yürüme, bisiklet, e, iç mekanda bisiklet, kürek çekme, eliptik bisiklet. E, tabii ki suya ve toza dayanıklılığı olduğu için burada havuzda yüzme özelliğini görüyoruz. Yoga, e, ip atlama, freestyle dediği aslında pek çok kişinin fitness olarak yaptığı işte güç antrenmanı olarak burada serbest stil yapabiliyoruz. More dediğimiz zaman dans, e, iç mekanda fitness, jimnastik, HIIT antrenmanı, core training, e, tam nasıl Türkçe'ye çevrilir bilmiyorum. Esneme, stepper dediği büyük ihtimalle adım çıkan makineler var ya arkadaşlar. O, pilates, basketbol, voleybol, e, masa tenisi, badminton, e, kriket, bowling, e, boks, kickbox, e, sokak dansı, zumba ve iç mekanda buz pateni galiba, ice skating dediği, böyle bir sürü, e, yeni modelde görebileceğiniz gibi faydalanabileceğiniz, e, şeyler var arkadaşlar. Spor modları var. Güzel. Alt tarafta burada yapmış olduğunuz, e, antrenmanların bir geçmişini görüntüleyebiliyorsunuz. Yine aslında günümüzde pek çok modelde artık karşımıza çıkan stres ölçümü. Ben hep diyorum çok gereksiz bulduğumu ama var.
Ee, burada bir nefes egzersizi için bölüm yapmışlar. Burada işte akıllı telefonunuzda bulunan ajandanızdaki etkinlikleri görebildiğiniz bir alan. Klasik alarm, tabii ki titreme özelliği var. Eğer sabah ben bunun titreşimiyle uyanabilen şanslı <laughs> insanlardanım diyorsanız, ben asla uyanama, uyanamıyorum bunlarla. Kullanabilirsiniz. Hava durumu var. Bakalım telefondan çekmiş mi? Ha, daha ayarı yapılmamış. Bu arada evet, telefona geçeceğim birazdan o özelliklere de bakalım diye. Burada Türkiye'de kullanılmayan, daha çok Çin kullanıcılarının, Çin'de olan kullanıcıların kullandığı Alipay özelliği. Burada telefonunuzdaki yine müziği kontrol edebilmeniz için bir müzik seçeneği. Burada dünya saati, eğer birden fazla saat takip ediyorsanız, öyle bir iş yapıyorsanız buradan onu takip edebiliyorsunuz. Ayarlara bakalım. Ayarlarda ekran seçeneklerinde şu anda bu seçili. Hmm, istersek ana ekrandaki e, bazı materyalleri de değiştirebiliyoruz. Ben hemen şuradan bir ona gireyim. Tabii ki uygulama desteğiyle arkadaşlar mağazadan onlarca farklı ekranı seçerek de kullanabiliyorsunuz. Burada şimdilik ön yüklü olarak gelen böyle üç tane saat yüzü var ama birazdan uygulamada göreceksiniz. Bunları arttırabilmek, cihaza entegre edebilmek mümkün. Hemen pardon, tekrar bir ayarlara gidelim. Parlaklık seçeneği beş kademe olarak, keşke bunu baştan yapsaydım, daha güzel oldu böyle. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Kilit ekranını istersek buradan açıp kapatabiliyoruz. Ekran uyanmasını hareket olarak hangi hareketi istiyorsak onu gerçekleştire buradan seçebiliyoruz. Cihazı yeniden başlatma vesaire vesaire. Şu morda ne varmış? Kamerayı kontrol etme akıllı telefonunuzdaki. Burada zamanlayıcı, Allah telefonumu bul e, vesaire özellikleri var. Genel olarak Mi Band beşin menüleri, bize sunmuş olduğu özellikler şimdilik bu kadar arkadaşlar. İsterseniz ben bir e, akıllı telefonumu getireyim. Bir de uygulama içerisinde bizlere neler sunuyormuş ona bakalım. Alıştığımız üzere Xiaomi'nin Mi Fit isimli uygulamasıyla eşleştirmeyi gerçekleştirdim. Burada az önce söylediğim gibi arkadaşlar mağaza bölümüne giderek ücretsiz olan bu saat arayüzlerini akıllı bilekliğinize entegre ederek canınız sıkıldıkça kendi keyfinize, kendi zevkinize göre buradan onlarca hatta yüzlerce farklı saat ara biriminden birini entegre edebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi farklı kategorilerde bir sürü bir sürü böyle ekranlar var. Bildirimler ve hatırlatıcılar bölümünde gelen aramayı görmek için sadece tabii ki cihazda bir cevaplandırma özelliği yok. Buradan bunu açmanız gerekiyor. Uygulama bildirimlerinden hangi uygulamadan bildirim almak istiyorsanız yine bunları açmanız gerekiyor. Geri dediğim zaman eğer isterseniz işte belli bir süre oturduktan sonra saat uyarı versin, gelen kısa mesajı göreyim, e-postayı göreyim gibi ve hedef bildirimleriniz, işte günde on adım atacaksanız onunla ilgili bildirimleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Alt tarafta titreşim, sağlık izleme bölümünde de yine kalp atış hızınız, uyku, stres ölçümü gibi konularda kendi zevklerinize göre buradan ayarları yine değiştirebilmeniz mümkün. Ben tabi saatte söylemedim ama artık hepimiz biliyoruz. Hani uyku takibi vesaire zaten hemen hemen artık olmayan yok. O yüzden daha çok yeni özellikler üzerinde durdum. Bileklik ayarında burada az önce dediğim gibi dili buradan değiştirdim. Hemen değişti. Ekran ayarlarında bakalım neler varmış. Burada menünün hangi sırayla sıralandığını değiştirebiliyorsunuz. En çok kullandıklarınızı daha yukarı alabilirsiniz. Bileklik kilidi, gece modu, bileklik konumu, işte solda mı sağda mı kullanıyorsunuz gibi buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Onun dışında bilekliğinizi kaybederseniz burada bir bilekliği bul özelliği var. Ve işte güncellemeler şu anda şarjı düşük olduğu için e, onları yapamıyorum ama buradan güncellemeleri de alabilirsiniz. Son olarak ürünün fiyatını söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben Banggood üzerinden dediğim gibi bu ürünü e, temin ettim ve şu anda vergisi kargosu dahil bir şekilde dört yüz yetmiş lira gibi bir fiyata geliyor ama Türkiye'de resmi olarak satıldığında fiyat ne olur? İnanın benim de hiçbir bilgim yok. E, bu videoda Mi Band altıyı kutusundan çıkarttık ve genel özelliklerine yakından baktık. E, ürünü iki üç hafta sonra incelemesini yayınladıktan sonra benim kanalıma, bu kanala yani abone olup yorum yapan insanlardan birine hediye edeceğim. Siz de katılmak isterseniz aşağıya size ulaşabileceğim bir e-mail olabilir, sosyal medya adresi olabilir. Yazarak katılabilirsiniz. Ha bir de özür dilerim kapatmadan. Çok linç yiyorum, haklı bir linç. Bileklik tanıtıyorsun, bir kere bileğinde göstermiyorsun diye hemen onu da yapayım bir saniye. Evet arkadaşlar, bilekte de böyle görünüyor. Haklısınız. Bazen unutuyorum heyecanla kutu açılışı videosu falan nasılsa diye böyle sadece özellikleri gösterip geçiyorum. Bir de tek başına gerçekten çekim yapmak bazen <laughs> beni çok zorluyor, kusura bakmayın. Bilekteki görünümü de hatta şöyle biraz daha uzaktan göstersem kamerada netlediyse. Evet, böyle bir görüntüsü var. Ekran çok güzel olmuş. Gerçekten iyi bir iyileştirme olmuş. Hoşça kalın.